Merhabalar, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sütlü irmik tatlısı yapıyorum. Tenceremize 1 litre sütümüzü alalım. Üzerine 1 bardak irmik, 1 bardak toz şeker ilavesi yaptım. İyice çırparak muhallebi kıvamına getireceğiz. Muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Bu esnada içine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet vanilin ekliyorum. Ve 1-2 dakika tereyağı ve vanilin de karışana kadar ocakta tutuyorum. Çok fazla ocakta tutmayalım ki çok fazla sert olmasın. Evet, ocağımızın altını kapatabiliriz. Borcamı suyla çalkaladım kolay çıkması için. Muhallebimizi dökelim. Tatlımızın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir 10 dakika sonra buzdolabına kaldırıp soğumasını bekleyip öyle süsleyeceğiz. Süslemek için ben Hindistan cevizi kullanıyorum. Sizler istediğinizi kullanabilirsiniz ama bu irmik tatlısına Hindistan cevizi çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çok az tarçın serpelim. Tatlım hazır. Deneyeceklere afiyet olsun.